Neslihan Hanım rüyasında öyle görmüş çünkü.
Ne rüyası? Ya Ahmet'in şeyi işte. Rüyamda rengarenk bir havuzda sere serpe uzanıyorduk Ahmet'le. Anlattım. Hemen inşaata başladı.
Ahmet kendi başına iş yapma. Elektrikçi getireyim, öğleden sonra onunla halledelim şunu.
Biz hallederiz bak amcası.
Ölsem mutlu olurdum deyin.
Ben öyle bir şey demedim.
Bağırma lan babana.
Affedersin. Bağırmamalıyım tabii. Babası. Babalara bağırılmaz. Gassalim efendim.
Ne?
Gassal. Ölü yıkıyorum.
Kalbimde bir eve sahipsin, bunu anlatamaz şarkılar artık. Bana rüzgarın aşkı yetiyorken ben gidip de bir yangına kandım. Zaman ellerimizden kaymış rüyadan uyandığımda. Tam yedi yıl geçmiş, daha yeni kaybettiğimin farkına vardım. Umutlarını kaybet, belki de birbirimizi hiç bulamayabiliriz. Aynı sokaktan geçiyorken göz göze gelsek duramayabiliriz. Dünya kadarız sahteyiz ama